Avax'ta bir 20 dolarları görmeyi beklerim. Yani bir 20 dolara şurada kırdığı bir range vardı. Bu range'in üzerine yeniden gelmesini beklerim. Bu seviyeden ancak tekrar değerlendirmeyi düşünebiliriz. 20'den bir yoklayın kendisini. Eğer Avax için bir bütçe ayırmayı düşündüyseniz 20'den bir yoklayın. Ufaktan bir alımınızı yapın. O zaman market değerlendirmelerimizi beraber yaptığımızda gençler buralar diptir, akümülasyona girdik, alabileceğinizi alın yorumumuzu hep beraber konsülte edip istişare edersek Avax için geriye kalan bütçenizi de, geriye kalan bütçenizden kastım portföyünüzün kalan bütçesi değil. Avax için ayırdığınız bütçeniz neyse geriye kalanı da yine uygun seviyelerden alım noktasında işaret edebiliriz birbirimize. Akabinde ise yine ben Solana içinde aynı Avax söylemlerini düşünenlerdenim. Yüksek kazanç potansiyeli olarak Avax'ı değil, ağından çıkacak olan güçlü projeleri ya da community'si güçlü tokenları, coinleri değerlendirebileceğimizi düşünebilirim. Yatırım anlamında bana çok yüksek bir vaatte bulunmadığı için enstrüman bazlı portföyümde, total portföyümde çok ciddi bir yüzde ayırmayacağım Avax'a. Şimdi sevgili gençler, biz bu arkadaşın ilk etapta bir 51'e kadar geri çekilmesini bekleriz ama ben açıkçası bu dip olarak çalıştığı seviyeye kadar da geri gelmesi taraftarıyım. 51'i kendinize bir alarm seviyesi olarak belirleyebilirsiniz. 51'e temas ettiğinde eğer market henüz beklediğimiz geri çekilmeyi, düzeltmeyi yapmamış olursa bu arkadaşı bu turkuaz kutudan toplamak biraz daha makul, mantıklı olabilir. Turkuaz kutunun seviyeleri ise 0.040 ile 0.030 aralığı. CLV'yi almak, değerlendirmek, uzun vade değerlendirmek isteyen arkadaşlar bu bölgeyi biraz daha cazip bir şekilde değerlendirebilirler. Şimdi projenin nerelere gidebileceği konusunda teknik olarak seviye verirsem sizi etki altında bırakmış olmaktan endişe duyarım. Çünkü temel anlamda neler vaat ediyor ya da bir sonraki boğada neleri yapabilir, neler sunabilir bize çok açıkçası bilgim ya da fikrim dahilinde olan bir konu değil. Ama şöyle değerlendirmek gerekirse bu noktaya kadar gelişini ben teknik olarak minimum düzeyde bekleyebilirim. Bu da 20x gibi bir şey yapar. CLV'nin temel tarafına Hüseyin biraz daha vakıfsa o konuya değinmek isterse dinleriz. Ama hani yeniden bir fiyat keşfine falan çıkmak isterse de Yani 8 dolarları görme potansiyeli, 8-15 dolar aralığını eğer temel tarafı güçlüyse, bu vaadi sunabiliyorsa eski ATH olan 2.53'ü kırdıktan sonra kırmasıyla artık fiyatın bu seviyeyi isteyebileceğini düşünebiliriz. Ama tabii oraya kadar çok aş ekmek yemesi lazım. Bunu nedenli başarabilir bilemiyorum. Yani market cap durumu nedir? Tokenomics'i nedir? Yatırımcıları ne durumdadır? Yanlış hatırlamıyorsam A16Z CLV'de vardı. Çok emin değilim. Belki Hüseyin bunu reddedebilir ya da kabul edebilir. Gördüm diye hatırlıyorum. Biz yine de bir hani minimum düzeyde 20x civarında bir şey hedefleyebiliriz ilk teknik görüntüsünde. Eğer boğa için güçlü bir hazırlık içerisindeyse de daha fazlasını görme potansiyelimiz de olabilir. Orayı biraz temel tarafa bırakalım.
Evet, teşekkür ederim dostum. <clears throat> Her teknik analizin sonunda bana söz devrettiğin için. <laughs> Şimdi
Burada gülme emojisi de atamıyorum ya. Mecbur mikrofonu açacağım şimdi. <laughs>
CLV benim takip ettiğim projelerden birisi ama şu an zihnimde bir bilgi karmaşası yaşıyorum. Çok özür dilerim hepinizden bunun için. CLV ile alakalı yarın uzun bir yazı hazırlayayım ben Cave Currency içerisinde. Böyle bir değerlendirme yapayım yazılı bir şekilde ve herkes istediği zaman ulaşsın. Sadece yayındaki arkadaşlarımıza değil, bütün topluluğa faydası olacak şekilde şöyle anlaşılabilir, okuması keyifli bir yazı ayarlar. Token metriklerinden Gabi bahsetti. Token metriklerinden bahsedelim ve bir daha düzeltmem gerekiyor. Ben yanlış hatırlamıyorsam CLV'de A16Z yok diye biliyorum arkadaşlar. A16Z olsaydı zaten ben bunu bilirdim. Benim zaten portföyümü A16Z'nin yatırım yaptığım.
Hatırladım. Celo'yla karıştırdım. Tamam.
Evet.
Celo'yla karıştırdım.
Benim yatırım yaptığım projeleri A16Z'nin yatırım yaptığı projeler oluşturduğu için direktmen CLV'de yok ama CLV ile alakalı yarın ben bir yazı, güzel bir yazı hazırlayıp söyleyebilirim. Serhat'cığım mikrofonu kapatır mısın rica etsem? CLV ile alakalı şunu söyleyebilirim. CLV özelinde şunu söyleyebilirim daha doğrusu. <clears throat> DeFi projesi hepsi bunların. Ve maalesef on-chain tarafında ben takip ettiğim kadarıyla DeFi projelerine yatırım yapabilecek kritik seviyeleri aşmadık. Likidite takibi yapıyorum orada.
Kritik bir dirençten geçen de Red 7 DeFi projeleri ve piyasa düzeltmeye girmeden çok sert düşüş yaşamaya başladılar. O kritik, hatta geçen Gabi ile telefonda konuşurken de Gabi'ye ben bunları söyledim. Bunların analizlerini hazırda tut ama bu kritik direnci aşmadan paylaşmayalım. Açtıktan sonra paylaşalım ki topluluğu hızlı bir şekilde adapte edelim yatırımcı olarak diye söylemiştim. Orayı takip ediyorum. CLV ile alakalı da yarın bir yazı yazarım size anlayabileceğiniz şekilde. Bunun değerlendirmesini de bu şekilde yapmış olalım.